Ek eylem fiillere gelerek birleşik çekim yapar. Diğer bir ifadeyle ek eylem almış fiillerin iki kip eki olur. Ek eylemin diğer bir görevi de isimlere gelerek onları yüklem yapmaktır. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde ek eylem kullanılmamıştır? A. Yeni evimize hiç gelmemişti. Gelmemişti. Duyulan geçmiş zamanın hikayesiyle çekimlidir ve t t burada ek eylemdir. Gelmemiş idi şeklinde ayırarak görebiliriz. B. Resim yapmayı çok seviyormuş. Şimdiki zamanın rivayeti ek eylem kullanılmıştır imiş. C. İş yerine hepimizden önce vardı. Evet, vardı sözcüğü varmak fiilidir. Dolayısıyla tek kip eki aldığı için burada ek eylem yoktur. D. Kahvaltıda sütten başka bir şey istemezmiş. Geniş zamanın rivayetiyle çekimlidir fiil. Demek ki bu ek eylemdir. E. Keşke bize daha önce haber verseydin. Direkt şart kipinin hikayesiyle çekimlidir. Demek ki burada yine ek eylem kullanılmıştır. Cevap C'dir. Bu dizelerdeki eylemler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Önce dizelerimizdeki eylemleri bulalım. Bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum. 4 tane eylemimiz var. A. Birinci tekil kişiye göre çekimlenmişlerdir. Evet, biliyorum, yaklaşmışım, duyuyorum ve anlatamıyorum. Bu doğrudur. Ben şahsı söz konusu. B. Ek eylem alanlar vardır. Bunların hepsi basit çekimli olduğu için ek eylem söz konusu değildir burada. C. Tümü haber kipiyle çekimlidir. Şimdiki zaman, duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, yine şimdiki zaman doğrudur. D. 3 tanesi şimdiki zamanla çekimlenmiştir. Evet, biliyorum, duyuyorum, anlatamıyorum. Şimdiki zamanlıdır. E. Hiçbiri birleşik çekimli değildir. Evet, az önce de söyledik. Ek eylem olmadığına göre hiçbiri birleşik çekimli değildir. Bu da doğrudur. Cevap B'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümlede yüklem türemiş yapılı bir eylemdir. 1. Ağır ağır canlandı doğa. Yüklem canlandı. Can isminden lanlen ekiyle türemiştir. Bu doğrudur. B. İkinci cümlede yüklem haber kiplerinden biriyle çekimlenmiştir. Ağaçlar çiçeklerini döktü bile. Döktü, görülen geçmiş zaman kipekidir. Dolayısıyla haber kiplerinden biridir bu. C. Üçüncü cümlede yüklemde anlam kayması olmamıştır. Üçü okuyoruz. Şimdi fışkıran filizlerle coşku veren bir yaşam başlıyor doğada. Başlıyor şimdiki zaman ve şimdi denmiştir. Demek ki anlam kayması yok.
D. Dördüncü cümlede yüklem basit zamanlı bir eylemdir. Kentteki ağaçlar biraz daha yorgun, biraz daha durgun giriyor bu yaşama. Yüklem giriyor ve sadece şimdiki zaman kip eki vardır. Ek fiil yoktur. Demek ki basit zamanlıdır bu. E. Beşinci cümlede yüklem yalnızca çekim eki almıştır. 5'i okuyoruz. Teknoloji nasıl insanları olumsuz etkiliyorsa ağaçları da bitkileri de o ölçüde etkiliyor. Yüklem etkiliyor sözcüğüdür. Etkiliyor kelimesine baktığımızda etmekten etki, etkiden etkilemek ve kip eki. Demek ki yapım eki vardır. O halde yalnızca çekim eki ifadesi doğru değil, yapım eki de vardır. Cevap E'dir. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Geniş zamanla çekilmemiş eylem. Geniş zamanla çekimlenmiş eylem vardır. Değmez, geniş zamanın olumsuzluğuyla çekimlenmiş bir eylemdir. B. Emir kipiyle çekimlenmiş eylem. Dizelerde emir kipli fiil yoktur. C. Görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş bir eylem. Görülen geçmiş zaman yani dili geçmiş zaman diyebildiğimiz oldu sözcüğü görülen geçmiş zamanla çekimli bir eylemdir. D. Basit yapılı eylem. Örneğin gelir sözcüğü basit yapılı bir eylemdir. Yani yapım eki almamıştır. Başka bir sözcükte de birleşmemiştir. E. Ek eylem. Tepedir sözcüğü yüklem olmuştur. Onu yüklem yapan ek eylemin geniş zaman biçimi dirdir. Demek ki bu da doğrudur. Cevap B'dir. Bu parçada ek eylem almış kaç sözcük vardır? O içe dönük batı şehri mizacıma çok uygundu. Uygundu, ek eylem almıştır. Eski, gün görmüş bir metropoldü. Metropoldü, yine ek eylem almıştır. Kendi halinde. Sessizdi, ek eylem almıştır. Yalnızdı, ek eylem almıştır. Kapanıktı içine, ek eylem almıştır. Gölgelere doğru uzar giderdi. Giderdi, ek eylem almıştır. Saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 sözcükte ek eylem kullanılmıştır. Cevap C'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla birleşik eylem vardır? A. Sınavı kazanmak istiyorsan planlı çalışmalısın. Burada çalışmalısın ve istiyorsan eylemlerdir ancak her ikisi de basittir. B. Çok uğraştı ama onu bir türlü inandıramadı. İnandıramadı sözcüğüne baktığımızda inandırabildi. Bu birleşiktir. Ancak uğraştı basittir. Birden fazla birleşik eylem yine yoktur. C. Dün beni aradı. Burada yine çalışmak istiyormuş. Aradı ve istiyormuş. Her ikisi de basit bir fiildir. Birleşik eylem yoktur. D. Soruları çözemedi. Konuyu tekrar etti. Çözemedi, çözebildi. Birleşik eylemdir. Kurallı birleşik eylem olumsuzudur. Ve tekrar etti. İsim artı yardımcı fiil şeklinde bir birleşik yapıdır. Demek ki burada birden fazla birleşik eylem vardır. E. Yağmur iyice hızlanmıştı. Tepeden tırnağa ıslandı. Hızlanmıştı. Türemiş bir eylemdir. Islandı da yine türemiş bir eylemdir. Burada birleşik eylem yoktur. Cevap D'dir.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde birleşik zamanlı bir fiil kullanılmıştır? Birleşik zaman idi, imiş, ise ek fiilleriyle oluşur. A. Havada bir dost eli okşuyor tenimizi, boynu bükük adalar sanki tanıyor bizi. Okşuyor ve tanıyor buradaki fiillerimizdir ve basit çekimlidir. Şimdiki zamanla çekimlenmiştir. B. İçimize çevirip nemli gözlerimizi, geçtik yabancı gibi yakınından Toros'un. Geçtik fiildir burada ve yine basit çekimlidir. Duyulan, görülen geçmiş zaman. C. Aramazdık gece mehtabı yüzün parlarken, bir uzak yıldıza benzerdi güneş sen varken. Bakın aramazdık, aramaz idik ve benzerdi, benzer idi. Gördüğümüz gibi bunların ikisi de geniş zamanın hikayesiyle çekimli, yani birleşik zamanlı fiillerdir. D. Bir şeyler hatırlıyor belki maceramızdan, kuru güz yaprakları uçuşuyor rüzgarda. Hatırlıyor şimdiki zamanla, uçuşuyor yine şimdiki zamanla, yani basit çekimli fiiller bunlar. E. Adalet kalmadı, hep zulüm doldu. Geçti şu baharın gülleri soldu. Kalmadı, doldu, geçti, soldu. Her biri duyulan, görülen geçmiş zamanla çekimli fiillerdir. Basit çekimlidir. Cevap C'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem kipinde anlam kayması yoktur? Anlam kayması veya zaman kayması kipin kendi anlamı dışında başka anlam taşımasıyla olur. A. Yarından sonra İzmir'e dönüyoruz. Dönüyoruz şimdiki zamanlıdır ancak yarından sonra olduğu için gelecek zaman anlamı taşıyor. Demek ki burada anlam kayması var. B. Bu gece size geliyorum. Geliyorum şimdiki zamanda çekimlidir ancak bu gece henüz gerçekleşmemiş, ileride gerçekleşecek. Demek ki burada da anlam kayması var, geleceğim şeklinde. C. Önümüzdeki hafta okulu bitiriyor. Şimdiki zaman kipi ancak önümüzdeki hafta olduğu için bitirecek şeklinde anlam kayması vardır. D. Akşamları erken yatamam. Yatamam olumsuz geniş zamanla çekimlidir ve akşamları denmiştir. Demek ki kip kendi anlamında kullanılmıştır. Anlam kayması yok. E. Hiçbir zaman eleştirileri umursamıyor. Umursamıyor şimdiki zamanla çekimlidir. Ancak hiçbir zaman demek ki umursamaz anlamı vardır. Yani anlam kayması vardır. Cevap D'dir. Aşağıdaki dizelerin hangisinde birleşik zamanlı ve birleşik yapılı bir yüklem vardır? A. Ben sana mecburum, bilemezsin, adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Burada fiil olan yüklemler bilemezsin ve tutuyorum şeklindedir. Bilemezsin, bilebilirsin, birleşik yapılıdır ama basit çekimlidir. Aklımda tutuyorum birleşik fiildir, deyimdir ancak basit çekimlidir. B. Sessizlik orada çın çın öter, tarlalar yavaşça dalgalanırdı. Öter ve dalgalanırdı fiillerimiz basit çekimlidir. Öter sözcüğü ve basit yapılıdır. Dalgalanırdı türemiş bir fiildir, birleşik çekimlidir. Yine uygun değildir örnekler. C. Kalktı göç eyledi avşar illeri, ağır ağır giden iller bizimdir. Burada kalktı ve göç eyledi fiillerimiz Dolayısıyla bunlara baktığımızda basit fiildir, göç eylemek birleşik fiildir ama çekim olarak her ikisi de basittir. D. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Evet, aklına gelmek deyim olduğuna göre bu bir birleşik fiildir. Deyim anlamca kaynaşmış birleşik fiildir ve bu fiilin gelmez idi şeklinde ek fiille birleşik çekimde olduğunu görmekteyiz. Demek ki aklınıza gelmezdi yukarıda söz edilen yapıyı ortaya çıkarmaktadır. E. Siz geniş zamanlar umuyordunuz, çirkindi dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Umuyordunuz, yine bakınız basit bir fiildir. Birleşik çekimlidir ama yapı olarak basit olduğu için uymamıştır. Cevap D'dir. Bu parçada birleşik zamanlı kaç fiil vardır? Birleşik zamanlı fiillerde ek fiili idi, imiş ve ise şeklinde ayırmamız mümkündür. Havanın kararmasıyla bütün çocuklar evlerine girdi. Sokak lambaları yandı. Hemen hemen bütün evlerde akşam yemeği yenmeye başlandı. Yemeğe oturamayanlarınsa babaları işten daha dönmemişti. Evet, bakın dönmemişti. Duyulan geçmiş zamanın hikayesiyle çekimlidir. Dönmemiş idi şeklinde. Gecenin her an artan sessizliğiyle birlikte bütün evlerde neşeli sohbetler başlıyordu. Başlıyordu, şimdiki zamanın hikayesiyle çekimlidir. Demek ki dönmemişti ve başlıyordu şeklinde iki tane birleşik zamanlı fiil vardır. Cevap B'dir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi birleşik çekimli bir eylem değildir? A. İşten gelir gelmez yemek yapardı. Yapardı, yapar idi şeklinde ayrıma müsaittir. Geniş zamanın hikayesi şeklinde birleşik çekimli bir eylemdir. B. Tatilde her sabah havuza giderdik. Giderdik, gider idik şeklinde geniş zamanın hikayesiyle çekimli bir birleşik zamanlı eylemdir. C. Bugün hava erkenden karardı. Karar idi değil, bakın dikkat ederseniz. Karadan kararmak karardı. Burada tek kip eki vardır. Yani ek eylem yoktur. Dolayısıyla bu basit çekimli bir eylemdir. D. Babam yalan söylediğimde çok kızardı. Kızar idi. Demek ki bu yine geniş zamanın hikayesi şeklinde birleşik çekimli bir eylemdir. E. Küçükken bu mahallede futbol oynardık. Geniş zamanın hikayesiyle çekimli birleşik çekimli bir eylemdir. Cevap C'dir. Aşağıda verilenlerin hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır? Kılış fiili, durum fiili, oluş fiili. Kılış fiili nesne alır. Durum fiili bir durum bildirir, nesne almaz. Oluş fiili değişiklik bildirir, nesne almaz. Buna göre sormak kılış fiilidir, kalkmak durum fiilidir, uzamak oluş fiilidir. Bu doğru.
B. Yakmak kılış fiilidir. Nesne alır yani. Ağlamak durum bildirir. Kızarmak da bir oluş, değişiklik bildirir. Doğru. C. Sevmek kılış fiilidir. Korkmak durum fiilidir. Büyümek oluş fiilidir. Doğru. D. Beğenmek kılış fiili. Yağmak durum fiili. Isınmak oluş fiili. Doğru. E. Almak kılış fiilidir. Fırlatmak, evet fırlatmak durum denmiştir. Oysa fırlatmak da yine bir kılış fiilidir. Onu fırlattı. Örneğin taşı fırlattı. Yani nesne alabiliyor. Kararmak, evet bu da doğrudur. Oluş fiili. Ancak fırlatmak sözcüğünün durum fiili olduğunu belirtmesi yanlış olmuştur. Cevap E'dir. Numaralanmış dizelerin hangilerinde birleşik zamanlı eylem yoktur? Birleşik zamanlı eylemlerin sonundaki ek eylemi idi, imiş, ise şeklinde ayırmamız mümkündür. 1. Bekleme Yunus'un bozuldu bağlar, düşüyor yapraklar, geçiyor çağlar. Bekleme, bozuldu, düşüyor ve geçiyor buradaki fiillerdir. Dolayısıyla bunların hepsinin basit çekimli olduğunu görmekteyiz. Burada birleşik zamanlı eylem yoktur. 2. Hırsım gibi sonsuz yaşarsak sen de ben ölümle sırdaş olurum, olur beklerim. Yaşarsak yaşar isek şeklinde bakınız. Demek ki bu birleşik zamanlı bir eylemdir. Burada var. 3. Bu son şehirde kapanmıştı gözlerin, sütun sütunlu uzaktan şelaleler kapanmıştı. Duyulan geçmiş zamanın hikayesi şeklinde çekimli bir birleşik zamanlı eylemdir. Var. 4. Baskına uğramış gibi irkildim. Dedim ki odamda gezinen kimdir? İrkildim ve dedim. Bakın bunlar çekimli fiillerdir. Bunların basit çekimli olduğunu görmekteyiz. Birleşik çekim yoktur. Demek ki 1 ve 4'te birleşik zamanlı fiil yoktur. Cevap C'dir.
Yüklemleriyle ilgili hangisi doğru değildir diye sorulmakta. Bilseydim, geçiyor, sarardı, yazardı, hissediyordu yüklemdir. Bilse şart, idim hikayesi, ben birinci tekil kişi. A seçeneği doğrudur. Geçiyor, Kurtuluş Savaşı geçiyor, geçmiş diyor yani zaman olarak geçmiş zaman anlamındadır. Sarardı kelimesinin kökü sarıdır. Sarıdan sararmak isimden türemiştir. Hissetmek birleşik bir fiildir. Hissediyor idi birleşik çekimlidir. Bunlar doğrudur. Gelelim D'ye. Dönemine göre başarılı bir yazardı. Yani sanatçıydı diyor. Sanatçı yazar bu bir isimdir. Bir eylem değildir. Doğru cevap D'dir.